Rüyada kürek görmek. Rüyada kürek görmek, kişinin hayat yolculuğunda ilerlemek için çaba sarf ettiğini ve zorlukları aşmaya çalıştığını simgeler. Kürek, sabır, azim ve dayanıklılık anlamına gelir. Bu rüya, kişinin hedeflerine ulaşmak için kararlı adımlar attığını ve engelleri aşma gücüne sahip olduğunu gösterir. Psikolojik olarak, kişinin kontrolü elinde tutma, zorluklarla mücadele ve hedeflerine odaklanma ihtiyacını yansıtır. Kişi, hayatında aktif rol almayı ve sorunları çözmeyi arzu ediyor olabilir. Bu rüya, içsel motivasyon ve güç simgesidir. Gelecekte kişinin karşılaşacağı zorluklara rağmen sabır ve azimle ilerleyeceği, hedeflerine ulaşmak için çalışacağı bir döneme işaret eder. Kişi, kararlılığı sayesinde başarı elde edebilir. Geçmişte kişinin zorluklarla başa çıkma ve sabır gösterme deneyimleri hatırlanır. Bu rüya, geçmişin bugünkü dayanıklılık ve azim üzerindeki etkisini simgeler. Kürek görmek, azim, sabır ve hayat yolunda ilerlemeyi simgeler.